Hı. Hı. Sen dursaydın bari. Ben bakar gelirim.
Onu da yalnız bırakmamak lazım anacığım. Bir bakayım dönerim hemen.
Hemen etkilendin değil mi? Gözlerin ne oldu gördüm. Biz kardeş değil miyiz Kadir? Hiç vurduk mu sırtımızdan birbirimize? He?
Ben vurduk mu dedim.
Bir lafınla çıkardım o kadar parayı verdim kardeşine. He? Sana güvenip Almanyalara geldim. He, can tatlı tabii. Unutuluyor her şey. Yazıklar olsun. Daha ne diyeyim?
Ayıp ediyorsun Mustafa. Yakışmıyor.
Ben seni sırtımda taşıdım be. Şimdi yaşıyorsan benim sayemde yaşıyorsun. Bıraksaydım orada kurşunların altında Halil acıyacak mıydı sana? Sıkacaktı bir tane daha, bitirecekti işini. E tabi. Şimdi Menekşe böbreğini verecek ya. Onu da alırsınız aranıza. Kıymetliniz olur. Bir böbreğe sattın ya beni. Helal olsun sana Kadir. Helal olsun.
Mustafa. Mustafa.
Doktor çabuk toparlandığını söyledi. Hı? Domuz gibi dedi. <laughs> Birazdan yürütecekmişiz seni.
Yürürüz. Oh.
Pardon, tuvalet ne tarafta? İçeride. Hı.
Dolu abi orası. Ne içersin abi?
Ben bir çay alayım ya.
Hemen abi.
Ya bakar mısın?
Buyurun.
Tuvalet ne tarafta?
İçeride abi.
Ay yaşa. Allah be Allah ya.
Pardon, pardon.
Ya kardeşim biraz dikkat et be ya. Biraz dikkat et be ya. Lan!
Lan!
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim lan. Aç lan şu kapıyı. Aç. Gel. Seni kendi ellerimle öldüreceğim lan.
Ya sus! Bak sus!
Aç. Lan aç. Aç lan. Erkek sen aç şu kapıyı. Erkek sen aç. Aç lan. İt. Öldüreceğim lan seni. Ha.
Bana bak lan. Çıkarken elini yıkamayı unutma.
Lan! Aç lan şu kapıyı. İt.
Ya ne arıyorsun zırt pırt?
Abi içeri girdim.
İyi halt ettin. Tövbe tövbe.
Abi nasıl olsa baban da yok, Mustafa da yok.
Mustafa buralarda.
Rahat olun. Bir süre daha değil. Abi Menekşe'yi bir kere daha göreyim. Başka bir şey istemiyorum.
Hastasınız siz vallahi.
Hadi abicim söyle, neredesiniz?
Üçüncü kat. Dikkatli ol yine de.
Tamam.